Arkadaşlar, yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte silahsız askerlerimizi sıraya dizip katleden hainlere inat, korkusuzca ve cesurca bu vatanı savunabileceğimizi bugün herkese gösterdik tüm meydanlarda. Şimdi o kahramanlarımızın ruhunu ve o kahramanlarımızın aziz hatıralarını canlı tutmak adına isimlerini zikrederek her birimiz onları yaşattığımızı göstereceğiz. Herkes hazır mı? Şehit İbrahim Erten Konya. Burada! Şehit Mustafa Yılmaz Konya. Burada! Şehit Erkan Kaçan Konya. Burada! Şehit Mevlüt Özkan Konya. Burada! Şehit Ali Arar Konya. Burada! Şehit İlyas Uyar Konya. Burada! Şehit Hüseyin Çelik Denizli. Burada! Şehit Ahmet Apak Denizli. Burada! Şehit Ercan Çopaloğlu Denizli. Burada! Şehit Baki Umutlu Denizli. Burada! Şehit Şeref Toy Denizli. Burada! Şehit Mehmet Öztürk Denizli. Burada! Şehit Hasan Gültutan Hatay. Burada! Şehit Mehmet Tura Adana. Burada! Şehit Şenol Cansız Samsun. Burada! Şehit Cahit Yaman Samsun. Burada! Şehit Nihat Odabaşı Kastamonu. Burada! Şehit Ramazan Akkaya Kastamonu. Burada! Şehit Uğur Buradacı İstanbul. Burada! Şehit Ünal, Ünal Kalafat İstanbul. Burada! Şehit Ahmet Arar Manisa. Burada! Şehit Haydar Arslan Trabzon. Burada! Şehit Murat Elibol Çanakkale. Burada! Şehit Aydın Kuzey Çanakkale. Burada! Şehit Adem Zongur Kırıkkale. Burada! Şehit Musa Sarıgöz Osmaniye. Burada! Şehit Murat Menteş Bolu. Burada! Şehit Hikmet Özdemir Malatya. Burada! Şehit Abdullah Kara Antalya. Burada! Şehit Birol İrfan Askar Afyon. Burada! Şehit Selahattin Aysan Isparta. Burada! Mustafa Kemal Atatürk. Burada! Mustafa Kemal Atatürk. Burada! Mustafa Kemal Atatürk. Burada!